Herkese selamlar. Bütün Türkiye'nin haftalardır lanetleyerek ve endişeyle takip ettiği Narin Güran dosyasında yeni bir gelişme yaşandı. Bakın, kamuoyu vicdanı Narin cinayetiyle ilgili son derece rahatsız ve adalet istiyor ama yaşanan gelişmeler ışığında topluma yerleşmiş olan adaletsizlik duygusu çığ gibi büyüyor. İşte yaşanan ve rahatsız edici son gelişmeler. Narin Güran cinayetinde aile büyüğü olan amca Hüseyin Güran'ın da ses kaydı alma özelliğine sahip evinde takılı olan kamera görüntülerine de incelenmek üzere el konuldu. Bu kayıt cihazını inceleyen JASAT ekiplerinin Hüseyin Güran'ın evinin çevresinde arama faaliyetlerinin devam ettiği tarihlerde gerek aileden gerekse kan bağı olmayan kişilerin tespiti yapılacak. Kamera kayıtlarındaki tespitlere göre arama faaliyetlerinin devam ettiği tarihlerle amca Salim'in tutuklandığı ve cesedin bulunduğu tarihleri kapsayan zaman diliminde köyde olmaması gereken ve köyde ikamet etmedikleri halde farklı kişilerin bulundukları belirlendi. Narin'in kaybolduğu 21 Ağustos gününe ait kamera görüntülerini arama çalışmalarının devam ettiği günlerde okula giderek inceleyen amca Salim'in 12 gün sonra tutuklanması görüntülere müdahale ettiği şüphelerini de arttırdı. Narin'in kamera açısında olduğu saat 15.15'teki görüntülerin öncesi veya sonrasına herhangi bir silme, kopyalama, görüntü üzerinde oynama veya kesinti gibi müdahalelerde bulunup bulunmadığı da rapor haline getirilerek Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilecek. Bu arada Narin'in cesedini dereye gizleyen Nevzat Bahtiyar'ın dilekçe verip vicdan azabı çekiyorum, bildiğim ne varsa anlatacağım talebi üzerine üçüncü kez alınan ifadesinde amca Salim Güran'ın cinayetinin asli faili anne Yüksel Güran'ın da görgü tanığı olarak belirtilmesi üzerine anne ve amcanın bu iddiaya karşı tekrardan ifadesinin alınacağı öğrenildi. Ancak aile bireylerinin yüksek güvenlikli kapalı ceza infaz kurumu kampüs alanında tutuklu olmaları ve adliyeye geliş gidişlerinin güvenlik zafiyeti doğuracağı gerekçesiyle ifadelerinin cezaevinde alınacağı bildirildi. Artık kim, kimlerden, ne şekilde korkuyor bunu bilemiyorum. Sadece bununla ilgili tahminler yürütebiliyoruz. Soruşturmayı yürüten 3 savcının cezaevine giderek buradaki özel bir odada anne Yüksel ve amca Salim Güran'ın Nevzat Bahtiyar'ın iddialarına karşı yeniden sorgulanacakları ifade edildi. Tüm bu gelişme ve açıklamalara rağmen yanıtlanmayan onlarca soru toplumdaki Güran ailesinin biri veya birileri tarafından korunup kollandığı şüphesini yükseltiyor. Sizce gerçek suçlular ortaya çıkartılacak ve hukuk önünde hesap verecek mi? Yoksa bu dosyada tıpkı geçmişteki onlarca dosya gibi unutturulacak mı? İzlediğiniz için teşekkürler.